Defne, ne yapıyorsun güzel kızım?
Doyurmaya çalışıyorum ona. Çok karnım acıktı. Yummy.
Gerçekten mi? Hadi o zaman mutfağa gidelim, senin karnını doyuralım. Mutfağa girelim de karnını doyuralım. Dur Defne, dur. Patladı. Defne, mutfakta bir şey patladı. Yanıyor. Yanıyor. Aa, yangın alarmı da çalıyor. Eyvah. Bir şey patladı mutfakta. Yerler lav oluyor. Defne kaç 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 kaç. Ateş geliyor. Koridorda hep lav oldu. Nasıl geçeceğiz şimdi buradan?
Yummy.
Çok mu acıktın? Ne yemek istiyordun? Ay, ben nasıl alacağım şimdi? Buralar hep lav olmuş. Geçemiyoruz Defne. Sence ne yapabiliriz?
Suyla.
Suyla mı söndürelim? Hadi o zaman suyla söndürmeye. Aa, çok güzel. Onunla söndür. Evet, söndür, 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 söndür. Çok güzel. Çok güzel Defne, burası söndü. Şimdi mutfakta sıra. Hadi yap bakalım. Fireman, itfaiyeci Defne. Evet, mutfak da sönmüş. Çok güzel. Eline sağlık. Çok acıktın demek ha. Ah canım kızım. Hadi şimdi karnını doyur. Afiyet olsun.